Size kalsa ne bir ağaç süsleyeceksiniz ne bir eğlence, öyle kös kös oturun evde.
Vallahi kardeşim benim aklımda vardı bir şeyler aslında ama.
Yani en fazla kainata bir hediye alırdım. Belki bir yemeğe çıkardık falan ama o kadar yani.
Allah Allah. Yani nerede sizin yılbaşı ruhunuz? Ha? Bir çorapları süslemeler, böyle asmalar diyeceğim. Siz şimdi gider böyle kokulu pis çoraplarınızı asarsınız. Neyse ki benim gibi şahane bir arkadaşınız var. Party boy, yanar dönerli partilerin vazgeçilmez adamı şahane bir parti peşinde. Neden? Çünkü yılbaşı bu. Yepyeni bir umut, her şeyin yeniden yenilenmesi. Bir nevi yenilenme. Şöyle her şeyi geride bıraktığımız bu günlerde negatiflikten pozitifliğe doğru yol açtığımız...
Öf. Yemin ederim Almila konuşuyor karşımda ya.
Noel Baba'nın cini ya. Bunlar çok fazla bir arada vakit geçirdi, ondan böyle oldu.
Ayrıca her sene aynı şey. Ya böyle illa bir hindi pişirmece, bir ağaç süslemece. Böyle bayık bayık on, dokuz falan. Ne oldu? Ne, nedir yani? Yeni yıla giriyoruz abi işte. Abartmaya ne gerek var?
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Vallahi öyle.
Sen?
Tam olarak değil. Yani ben yılbaşı partilerini severim. Ama çok da abartmasak iyi olur.
Öf, tamam siz abartmayın, ben yaparım. Hiçbir şeyde karışmayın, tamam mı? Siz kim ki?
Bana uyar.
Aha, biz de tam partiden bahsediyorduk bakın. Önce gideceğiz, akşamleyin beraber yemek yiyeceğiz. Ondan sonra burada hayvan gibi partileyeceğiz.
Ya keşke teyze hoşum da burada olsaydı.
Ay Şebnem kadını bir rahat bıraksana. kırk yılda bir tatile gitti Müfit abiyle.
İyi de ben anlamıyorum. Onlar bensiz nasıl eğleniyorlar ya?
Balayında olduğu için olabilir mi sevgilim?
Mümkün. Aşkım o zaman biz de onları balayımıza çağırmayalım, tamam mı?
Sen nasıl istersen bir tanem, çağırmayalım.
Zaten onlar Maldivler'de sıkılırlar değil mi?
Phuket diye konuşmuştuk ama.
Phuket. Aman neyse. Yanımda sen olduktan sonra bana her yer çarşı.
Vallahi bütün atışmalar, inatlaşmalar gitti. Yerine bunlar geldi. İnanılır gibi değil.
Sus sus. Eski hallerine dönerlerse biteriz.
İşte bahsettiğim yenilenme, yılbaşı. Sen gel bakayım benimle.
Nereye?
Ya kız gel.
Aa.
Kolay gelsin. Şebnem Gürsoy burada mı acaba?
Aa benim. Aa, onlar benim için mi?
Evet efendim.
Ay. Ya çok tatlısın Selim'cim ya.
İyi de...
Şey yapsan, ben bunları vazoya koyayım. Sen de şey bahşiş veriversin. Hı.
Bu sefer ne yaptın acaba?
Hemen aç artık gözlerini aç.
Ay, bunların hepsini sen mi yaptın aşkım?
Herhalde hayatım kendi ellerimle yoğurdum. Bak üzerinde şeker hamuruyla kapladım. Aşkımın da adını yazdım. Almilatte delle Crabiatte. Adı bu.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş ama sen dün de çikolatalı pasta yaptın aşkım. Ben bu gidişle bin kilo olacağım.
Hmm, en sevdiğim, bayılırım. Problem yok. Sen bir de yarını gör neler yapacağım.
Yarın ne yapacaksın? Bak yiyecek bir şey olmasın bari bu sefer. Çünkü barıştığımız günden beri hep beni böyle şekerler, çikolatalar mahvoldu.
Tamam tamam bakarız artık. Beğeni beğeni.
Çok güzel olmuş aşkım. Ben bunların hepsini yerim ki.
At bir kere de hadi.
Çok güzel olmuş. Ay.
Almila yiyen Almila. Bayılırım.
Bayıldım.
Ya gerçekten ben göndermedim Şebnem.
O zaman kesin bir hayranım gönderdi yani. Sonuçta <laughs> bir sürü follower'ım var değil mi?
Ya yeni işini kutlayan biri de olabilir. Ya da bir sürü kişiye yardım ediyorsun. Teşekkür çiçeği de olabilir.
Ya da bana aşık biri göndermiş olabilir. Sonuçta ben aşık olunmayacak kız mıyım değil mi? on kişiye sorduk, on popüler cevap aldık. Bir tanesi bile ne bileyim bir Sevilay, bir Ayşegül, bir Sevtap, bir bir şey demedi. Herkes Şebnem Gürsoy dedi. En sevdiklerim hem de.
Sen beni kimle aldatıyorsun? Bak bak bir de bunlar var. Gümüş olanlar çok şık.
Aşkım çok güzel, çok hoş da sen daha kaç tane kolye açmayı düşünüyorsun acaba? Şuraya bak.
Şimdi üç tane burada var. Evde de var daha. Açacağız işte daha açacağız.
Alt tarafı bir tane ağaç süsleyeceğiz. Senin bu kadar bu aldığın kolilerle biz bu mahallenin bütün ağaçlarını süsleriz ki.
Ama beni kırıyorsun yani bu yılbaşı. Ayrıca bunları ben bugün almadım ki. Bunlar yılların birikimi. Yıllarım.
Ne?
Yani her senenin ayrı bir teması var. Mesela bak şimdi iki bin ondayken bembeyaz bir ağaç almıştım. Mavi süslerle süsledim. Ama sen sen ol beyaz ağaç alma. Ne yaparsan yap, nasıl saklarsan sakla sararıyor. Seneye kullanamıyorsun. iki bin on birde daha klasik çalıştım. Kırmızı ve gold tonları. Bayılırım. iki bin on iki, iki bin on ikide tekrar beyaza döndüm ama bu sefer dedim ki birazcık böyle gümüş atayım. O zamanlar çok meşhurdu. Her yere gümüş böyle yazılar yazıyorlardı. Geçen sene de rustik çalıştım.
Ne? Ristik mi?
Cahil, kültürsüz. Rustik yani böyle pastoral, kahverengi, yeşil, country, village. Köylü, köylü.
Peki bu sene ne yapıyorsun?
Bu sene konu sen olduğun için aşk temasına gidiyoruz. Yemyeşil bir ağaç, kıpkırmızı süslüyoruz. Beraber ama, tamam mı?
Ya tamam da.
Tamam da ne? Bak gene geliyor itiraz. Ne?
Ya aşkım. Bir kere ağacı bizim kapı girişine koymamız lazım. Niye? Çünkü Feng Shui'ye göre öyle yapmamız gerekiyor. Kapıya çok yakın olması gerekiyor. Aynadan uzak olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ayrıca sırf kırmızı olmaz. Stresli, sıkıntılı bir ortam olur. Onu böyle birazcık mavilerle yumuşatmak lazım. Bak aynen üstündeki maviler lazım onun aralarına.
Sen beni Feng Shui'ye göre mi seçtin? Çekik gözlü bir Japon olduğum için. He? Seni geyik toslarım sana. Sen... Mavi de var zaten.
Sen!